Evet, kıymetli meclis üyelerimiz, birim müdürlerimiz, kıymetli vatandaşlarımız, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ekim ayının ikinci birleşim meclisimizi açıyoruz. Biliyorsunuz geçenlerde meclisimizi plan, bütçe ve komisyondan dolayı giden havalelerden dolayı açık bırakmıştık. İki maddemiz var bugün görüşeceğimiz. Onlara geçmeden önce ben yıl sonu olması münasebetiyle birkaç bilgiye değinmek istiyorum. Biliyorsunuz 2024 31 Mart'ta seçildiğimizde, görevi devraldığımızda toplam 57 milyon borçla devralmıştık. Bugün itibariyle de vatandaşlarımız yer yer muhakkak aklında bir soru işareti vardır, soruyordur. Veya işte o zaman açıkladılar, şimdi de açıklasınlar diyen, siyaseten diyen arkadaşlar vardır. Bu da en doğal haklarıdır zaten. Siyasetin geleneğinde olan şeylerdir. Biz bunlara kesinlikle hani gönül koyup kırılacak, darılacak halimiz yok. Burada bir ciddiyetle belediye yönetmeye çalışıyoruz. Elimizdeki kısıtlı imkanlarla büyük bütçeli, büyük projeli, güzel işler, vatandaşlarımıza dokunur işler yapmaya çalışıyoruz. Bizim biliyorsunuz artık talihsizlik mi diyelim, ne diyelim, seçildikten sonra yeni bir yasa çıkmıştı. Bu yasadan dolayı 2025'ti zannedersem emekli olmayanlar, ocağından itibaren emekli olmayanların emekli maaşı düşecek diye ortalama 40'ın üstünde çalışan arkadaşımız emekli oldu. Tabii bunların 30 milyonun üzerinde de bir maliyetleri vardı bize, hakları vardı. Biz bunların birçoğunu neredeyse %90'ını peşin ödedik. Geri kalan %10'unu da 2 taksit, 3 taksitle ödedik. Şu anda zaten alacağı olan yok ama birkaç tane hala ayrılmak isteyen arkadaşımız var. Emekliliğe gelenler var, ayrılacak olanlar var. Bunları topladığımızda 30 milyon üzerine bir para ödedik. Gerçekten bu bir yılda ödendi. Çok büyük bir para, çok büyük bir bütçe bir belediye, Dalaman gibi bir belediye için. Onun haricinde aylık 30 milyon personel giderimiz var. SSK'sı, stopajı, vergisi, algısı, maaşı ortalama 30 milyonu geçiyor personel giderimiz her ay. Devletten gelen bize yardım her ay 18 milyon, 19 milyon değişiyor, ay ay değişiyor. 17 geliyor, 19 geliyor. Ama ortalamaya vurduğumuzda da aylık 18 milyon civarında devletten bir gelir payı kişi başına düşen Gelirimizden 18 milyon civarında da aylık bir para alıyoruz. Tabii 30 milyon giderimiz var sadece personel giderimiz. Üstüne yatırım maliyetlerimiz, amortisman giderlerimiz, akaryakıtımız, yapacak olduğumuz işler, şunlar bunlar dediğinizde aslında gerçekten çok büyük bütçe. Gelen paraya bakıyorsun, az bir bütçe. Bununla 1,5 yıldır çevirmeye çalışıyoruz. Zorlandık mı? Zorlandık. Yani bazen vatandaşlarımız kızdı bize, bazen sevinen oldu, çoğunluk kızan oldu. İşte yok otopark paralı oldu, şöyle oldu, böyle oldu. İşte giriş ücretleri arttı, şudur budur. Gerçekten zor bir süreçten geçtik ama biz tabii ki vatandaşlarımızla düşünürken burası da sonuçta bir kendi iş yerimiz gibi düşünürsek veya kendi alanımız gibi düşünürsek biz burayı da sağlıklı yönetelim ki arkadan gelecek olanlara borç bırakmadan ve iyi bir yatırımla bunu sürdürülebilir hale getirmemiz lazım. Tabii tesislerin kiraları çok düşüktü geçtiğimiz yıllarda. KİLLE ve SARSALA için ödenen paralar gerçekten çok cüzi paralardı. Bu 50 bin liralar, 80 bin liralar yıllık. Ama bugün itibariyle ödediğimiz para, Tuna Müdürüm en son ne kadar yatırdık SARSALA için? 5 milyon muydu?
3,5-4 milyon başkanım.
Peşin yatırdığımız için 4 milyon. Yani aslında 5 milyon geldi. İşte peşin öderseniz belli bir indirim var. 4 milyon. 4 milyon yine KİLLE için ödedik zannedersem.
Toplam 10 milyon toplam başkanım.
Toplam 10 milyon ödedik. Artı bir de KİLLE için Muçev'e ödediğimiz para var.
3,5.
3,5-4 milyon da o var. Yani yıllık tesislere ödediğimiz para işte Kükürt'te de ödüyoruz yine ormana. Toplamda 15 milyonu buluyor. Bu 15 milyonu nasıl çıkaracağız? Mecburen bazı şeylere zam yapmak zorundayız. Hani burada da vatandaşlarımızdan elbette onlar da haklı. Geçim sıkıntısı var. İnsanlar dertli ama biz de bunları yapmak zorundayız. Onlardan da anlayış bekliyoruz. Dediğim gibi sadece belediye personelimizin 30 milyon aylık gideri var. Devletten gelen para 18 milyon. Geçen yıl 700 milyon tahmini bütçe yapmıştık. Şu ana kadar biraz şeyini azaltır mısın? Geçen yıl 700 milyon tahmini bütçe yapmıştık. Şu an itibariyle tahmini bütçenin 600 milyonu gerçekleşti. Önümüzdeki Kasım meclisinde de büyük ihtimalle muhasebe müdürümüzün söylediğine istinaden söylüyorum. 200 milyon bütçeyi arttıracağız.
Öyle görünüyor. Yani 900 milyona çıkacak. Tabii buradaki iyi durum, genelde birçok belediyede giderler artar, gelirler gerçekleşmez. Yani giderin tahmini bütçesi tutar, hatta geçer. 700 milyon dediyse 1 milyar olur. Gelir tahmini bütçesi 700 milyon dediyse 500'de 400'de kalır. Bizim açımızdan gelir gider şu anda eşit derecede gidiyor. Yani 600 milyon giderimiz varsa 580 milyon da gelirimiz var. 200 milyon arttıracağız Kasım meclisinde. Buradan da onun bilgisini vermiş olalım. Yani bu yılki bütçemizi Allah izin verirse 900 milyon gibi kapatmayı düşünüyoruz, bir aksilik olmazsa. Tabii önümüzde yine büyük yatırımlar var. Yatırım projelerimiz var. Sanayide şimdi 22 tane dükkan yapıyoruz. Sadece 22 dükkanın yatırım maliyeti 50 milyona yakın. Tabii bunun buradan da basın aracılığıyla da duyurmuş olalım. Önümüzdeki günlerde sanayideki dükkanlarımızın temelini atmayı planlıyoruz. Can Bey çalışıyor şu anda, bitirmek üzere. Kasım ortalarına doğru inşallah, Kasım sonuna doğru temel atmayı düşünüyoruz. Burada tabii biz bu 50 milyonu, belediyenin bütçesi belli. Yani çıkarıp koyup bunu yapma şansımız yok. Burada şöyle bir yol izleyeceğiz. 22 dükkan çıkıyor. Buradan da duyuralım ki insanlar hazırlığını yapsın. Zaten bununla ilgili lansman yapılacak. Hem bir ortada dönen bir kirli bilgi var. Yok belediyenin dükkanları satılmış falan filan. Ya projesi olmadan, ihale olmadan hiçbir şey satılamaz. Biz belediyenin 1 lirasını nasıl arttırırız onu düşünüyoruz. O sebeple de böyle bilgi kirliliklerine gerek yok. Dediğim gibi lansman yapılacak. Burada 22 dükkan var. 22 dükkanın 7 tanesi ihale yoluyla satılacak. Geri kalan 15'i de yine kiraya verilecek. Yani burada 22 dükkandan 15 tane öz malımız olacak. Buradaki amacımız, biz aslında birçok belediye gelir, ne var satar gider, o günü kurtarır geçer. Biz öyle düşünmüyoruz. Biz yıllara sari belediyeye her dönem para girsin. Yani bu yıl boyu sürsün. Sadece bu 3 yıl, 5 yıl veya 2 dönem, 3 dönem biz satalım, ne hali varsa arkadan gelenin diye bir mantığımız, düşüncemiz yok. Ömür boyu bir belediyenin kira geliri olsun, oradan bir akarı olsun istiyoruz. Sadece sanayi değil, bütün iş yerlerinde aynı şekilde düşüncemiz var. Onun haricinde yine tabii vatandaşlarımız şunu söyleyebilir. Ya başkan bu kadar konuştu konuştu, bunun altında mutlaka çok büyük borç geliyor diyebilir. Onu en sona bıraktım. Toplam bugün itibariyle toplam borcumuz 59 milyon borcumuz var arkadaşlar. Sadece 90 milyonluk araç yatırımı yaptık.
Geçtiğimiz yıllarda. Onun haricinde Halk Ekmek Fabrikası, Halk Evleri, Zübeyde Hanım Yaşam Merkezi, Halk Market, parklar, yollar, yollara çok büyük önem veriyoruz.
Halk Market.
Biliyorsunuz biz sadece üstüne mıcır serip geçmiyoruz. Altta yaptığımız dolgu günler, aylar sürüyor. Sadece Kepez yolunda 1700 kamyon harfiyat döktük. Çıkardığımız hariç 50 santim yolu kazıyoruz, kötü toprağı alıyoruz. Üstüne 1700 kamyon harfiyat çektik. Yani kolay bir iş değil, 75 gün sürdü. Bunların tabii maliyetleri de çok büyük. Onun için geldiğimiz noktada hiçbir devlet kurumuna, SSK'ya, ne bileyim vergi borcumuz, hiçbir borcumuz yok. İsteyen istediği şekilde sorgulatabilir. Açık ve şeffafız bu konuda. Toplam bugün itibariyle de 59 milyon borcumuz var. Ben bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Niye gönül rahatlığıyla söylüyorum? Zaten dediğim gibi 57 milyon bir borçla almıştık. Şu anda da toplam borcumuz 59 milyon. Onun yanında 90 milyonluk araç yatırımı, nereden baksanız bir 50 milyonluk da diğer yol yatırımları, parklar, ne bileyim marketler, halk ekmekler, bunlara bütçe ayırdık. Çünkü geldiğimiz noktada artık belediyecilik sadece yol yapmak, su getirmek değil, sosyal projeler artık geldiğimiz bu ekonomik zor şartlarda kısıtlı imkanlarda olan vatandaşlarımız için sosyal projeler daha önemli hale geldi. Onun için ben sosyal projeleri önemsiyorum. Buradan da vatandaşlarımıza duyurmuş olalım. 19 Ekim saat 18'de hemen arkamızdaki Cumhuriyet İlkokulu'nun arkasında bulunan Öykünaz Halk Evimizin açılışı var. Dördüncü halk evimiz. Halk evlerini önemsiyoruz. Halk evlerinde özellikle emeklilerimiz için, dar gelirli ailelerimiz için çay ve suyu 1 TL'den veriyoruz. Diğer ürünler de yine tosttur, hamburgerdir. Piyasa fiyatlarının çok altında. Halk evlerinin içinde muhtarlık binası yapıyoruz. Burada da Merkez Mahalle Muhtarlığımız ve Dernek Başkanlığı binamız var. Yine bir basketbol sahamız var. Yine içinde küçük bir oyun grubumuz var. Yani bunlar devam edecek. Her mahallede bir tane yapmayı planlıyoruz. Gerçekten güzel şeyler. Dar gelirli özellikle emeklilerimiz için. Ben 19 Ekim'de saat 18'de açacak olduğumuz Öykünaz Halk Evimize tüm vatandaşlarımızı, meclis üyelerimizi, burada bulunan ve ekran başında bizi izleyen vatandaşlarımıza da sesimizi duyurmuş olalım. Saat 18'de onları açılışımıza bekliyoruz.
Onun haricinde başka söylemek istediğim yok. Dediğim gibi gelecek yıl bütçesi muhtemelen 1 milyar 200 milyon civarında planlıyoruz. Bu yıl 900 milyonla ek bütçe yaptığımızda, 900 milyonla kapattığımızda 700 ile tahmini yapmıştık. %50 arttırarak yaklaşık 1 milyar 200 civarında bir tahmini bütçe planlıyoruz. Dediğim gibi şu an itibariyle de hiçbir devlet kurumuna, hiçbir yere borcumuz yok. Toplam bugün itibariyle de tüm borçlarımız 59 milyon olarak güncel borçlarımızdır. İnşallah onları da bir yan, gerçi borç zaten bir yandan kapanıyor, bir yandan geliyor, fark etmiyor. İşte yeni yatırımlar, dediğim gibi 90 milyonluk araç alarak zaten en büyük yatırımı belediyemize kazandırmış olduk. Ben buradan tabii burada meclis üyelerimizin, birim müdürlerimizin, çalışanlarımızın emeği çok büyük. Onların katkılarıyla bu işler oldu. Ben buradan da onlara sizlerin aracılığıyla hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ekim ayı meclisimize başlayabiliriz. Buyurun.
2026 Mali Yılı Bütçe Kararnamesi. Madde 1. Belediye birimleri için A ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam 1 milyar 220 milyon Türk lirası ödenek verilmiştir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 2. Gelir bütçesi B gelirlerin ekonomik sınıflandırması cetvelinde gösterildiği gibi toplam 1 milyar 220 milyon TL olarak öngörülmüştür.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Madde 3. 2026 yılı gider bütçesinde yer alan ödeneklere, gelir bütçesinde tahmin edilen gelirler karşılık gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 4. Gelirlerin yasal dayanakları C cetvelinde gösterilmiştir. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilemeyecektir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 5. G cetvelinde niceliği ve niteliği gösterilen taahhütler için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 6. 6245 sayılı Harcırah Kanunu'nun 8. maddesi gereğince memur ve hizmetli olmayanların yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerinde verilecek günlük ve yol giderleri bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinden ödenecektir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 7. Bütçe aşağıda belirtilen cetvellerden oluşmuştur. 1. Bütçe kararnamesi.
2. Ödenek cetveli A. 3. Gelirlerin ekonomik sınıflandırması B cetveli. 4. Finansmanın ekonomik sınıflandırması cetveli. 5. Gelirlerin yasal dayanağını gösterir C cetveli. 6. Çok yıllık gider bütçesi cetveli. 7. Program ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde izleyen 2 yıl bütçe tahmini cetveli. 8. Program, alt program ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde 2026 yılı bütçe teklif cetveli. 9. Program, alt program ve faaliyetler itibariyle 2026 yılı bütçe teklif cetveli. 10. Çok yıllı gelir bütçesi cetveli. 11. Çok yıllı finansmanın ekonomik sınıflandırması cetveli. 12. Gelecek yıllara yaygın yüklenmeleri kapsayan taahhütler G cetveli. 13. Memur olmayanlara verilecek yollukları gösterir H cetveli. 14. İhdas edilen memur kadrolarını gösterir K1 cetveli. 15. İhdas edilen sürekli işçi kadrolarını gösterir K2 cetveli. 16. 237 sayılı taşıt kanununa göre satın alınacak taşıtları gösterir T1 cetveli. 17. Mevcut taşıtları gösterir T2 cetveli. 18. Ayrıntılı harcama programı. 19. Finansman programı. 20. İdare bütçe teklifi.